Bu peçete değil. Benim vücut kendisi sıkıldığı zaman turuncu bir şey salgılıyor.
Üretiyor. <laughs> Üretiyor ya.
O evet, sıkıntıya gelemiyor benim vücut. Önümüzdeki haftaya valla bir şey yapalım da Roberto Carlos'u önümüzdeki haftaya alalım. Tamam mı? Onu ayarlayayım.
Biz bir daha geliyoruz o zaman.
Bir de herkesin önünde söz verdi, artık buradan geri dönüş yok. En kötü ihtimalle buraya yatar. Melih'i de dikeriz başına. Çorbası, serumu. Konuşabildiği kadar. Roberto ne yapıyor? Gel. Ne yapacağız? Öyle idare edeceğiz artık. Baba gelseydi güzel olurdu ama değil mi?
Vallahi iyi olurdu.
Ha?
Çok eğlenirdik.
Çok eğlenirdik.
Top oynayacaktık beraber.
Ne oldu? Gelmedi, eğlenmeyeceğiz öyle mi?
Hayır, eğlenmeyeceğim ben. <laughs> Vallahi.
Senin bugün doğum günün değil mi kardeşim?
Daha fazla eğleneceğim. Evet abi, bugün doğum günüm evet.
Biraz sonra sana
Doğum gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Nice yıllara.
anons edeyim. Yeni köşelerimiz var arkadaşlar. Bu köşelerden bir tanesi ekran başındakilere söylüyorum. Özellikle ünlülerin benzerlerini. Yani kendiniz benziyorsanız da gönderin. İki tane köşe açtık. Kendiniz benziyorsanız da gönderin ünlülere. Yani buradaki arkadaşlarımız da olabilir. Benziyorsanız fotoğrafınızı çekin gönderin. Burada gösterelim benziyor musun? Ya da herhangi bir ünlüye. Bir başka köşede hangi ünlü hangi objeye benziyor? Çünkü gerçekten de bazen böyle bir şey görüyorsun.
Oo.
Bir obje bir ünlüye benziyor obje. Sen hiç kendini bir objeye benzetiyor musun mesela?
Benzetemedim usta.
Ha?
Ya benzetebilsem söylerdim biliyorsun ya.
Ben kendim objeyim adın diyorsun ya.
Evet.
Obje mi?
Bak çok acayip benzeyen bazı ünlüler bazı objelere benziyor. Biz birkaç tane örnek hazırladık.
Ha.
Görelim. Sizden de ünlülere, objelere benzetiyorsanız bize gönderin.
Hadi bakalım.
Bir görelim. Birinci resmi görelim. Bakalım kimmiş? Ali Atay. Evet. Ali Atay. Evet. Abi benzemiyor mu? Tentene benziyor yani. Sima benziyor. Evet, ikinci objemiz. Ali Erkazan çok değerli büyüğümüz, abimiz. Bakalım neye benziyor? Evet. Evet. Evet.
Aa.
Posta kutusu, gazete kutusu.
Evet.
Evet, devam edelim. Alp Kırşan.
Arkadaşlar. Ha.
Evet, sevgili Alp neye benziyor? Bu pozda. Evet. Çamaşır makinesinden bir şey sarkmış dışarı doğru.
Tamam.
Evet.
Çok iyi.
Evet, devam edelim. Aslı Enver. Evet, o yuvarlak hatlar biraz benziyor yüzdeki. Evet, devam edelim.
Altı
Ata Demirer.
Valizin ağzı açık kalmış. Evet, devam edelim.
Baya.
Bülent Kayabaş, Bülent abi çok severiz. Evet. <laughs>
Nasıl buluyorsun?
Güzel. <laughs> Evet. <laughs> Devam edelim. Büşra Pekin. Evet. Bu Volkswagen minibüs mü? Marka da söylemeyeceğiz değil mi? Minibüs mü? Nasıl mı? Evet. <laughs> Mamma minibüs mi? Evet, devam edelim. Ceyda Ateş. Fiyonk makarnaya benziyor. Yani böyle bir hani şeker bir tipi var yani onun için biraz. Evet, devam edelim. Evet, Dağhan Gülgeç. Evet. Buradaki resimde ben. Devam ediyoruz. Emre Kınay.
Eyvah.
Oo.
Evet ya, musluk yani. Musluk ve iki tane yandaki şey ama Emre'nin gözleri biraz benzetmişler ona. Evet, devam edelim. Gülben Ergen. Sevgili Gülben, programın başladı, hayırlı olsun. Ah, kahve. Kahve falan, evet. Evet.
Oh no. Dude.
Eyvah. Eyvah.
Gösterme. Gösterme. Buradan bir kız arkadaşımız neye benzediğini kendisi zaten söyledi. Arka taraftan atlayıp taş taş. Taş diye, evet. Kerem'in buradaki resmi neye benziyor bakalım. Evet. Alnı biraz tabii açık olduğu için evet, o yukarısı öyle. Evet, devam ediyoruz. Nur Yerlitaş. Sevgili Nur.
Be.
Evet. Saçlar. Saçlardan biraz benziyor, evet. Başka var mı? Var mı başka? Ha, Pelin Karaman. Pelin Karahan. Pelin Karahan. Evet.
Komik.
<laughs> Ya.
Gözler biraz aşağı doğru şey ona otobüs. Evet, peki. Evet. Sayın Zekeriya Beyaz. Evet. Su sayacı. Su sayacı mı o? Su sayacı gibi bir şey. Evet. Başka var mı? Özdemir Erdoğan, büyük usta. Özdemir abi. Evet. Bitti. Bu kadar. Benzerleri bulursanız bize gönderin. Kendiniz benziyorsanız onları da bize gönderin. Daha birkaç köşemiz var. Programın ilerleyen dakikalarında sizlere bunları anlatacağız, söyleyeceğiz. Katılırsanız çok çok seviniriz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.